Selam herkese, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda şu aralar acayip hype'lanmış, eğlenceli bir oyun oynayacağım. Fall Guys adında. Fakat bir güncelleme geldi. O güncellemeden sonra isimler falan filan kaybolmuş ama inşallah oynarken sıkıntı olmaz. Biri bana gösterse dese ki bak böyle bir oyun var hani çok eğlenceli güzel falan, siktir lan derim hadi la oradan falan. Yani ön yargılı da değilim ama ya acayip eğlenceli bir oyunmuş ya hakikaten yani bayağı bir oynadım zaten, azıcık oynadığınız varsa 16 level falan olduk. <laughs> Bir de siz de oynayın. Bilmeyenler için de göstermiş oluyorum şu an. Yani anlatmaya gerek yok bence. Her şey ortada. Biraz böyle Gang Beast'le neydi bir tane daha oyun vardı. Onun karışımı gibi böyle biraz. Ya o tarz oyunlardan biri bu da. Ama böyle çocuk oyunu gibi durmasın yani. Öyle gözüktüğüne bakmayın, bayağı <laughs> koca koca herifler oynuyor böyle. Aa brother yavaş gitsene falan diye böyle. Onu söyleyeyim. Böyle farklı farklı parkurlar var. Olay başlangıca finale ulaşmak oluyor bazen. Bazen işte takımlı mücadele denk geliyor. Futbol maçı yapıyorsunuz vesaire. Değişik değişik bir şey. 5 tur oluyor. Vantilatörü açayım da ben erimeden. Düşme yalnız aşağı. Düşüyorsun arada. Dur bakayım. Heh. Bazen işte dediğim gibi takımlı mücadele geliyor. Genellikle 5 tur oluyor. Hatta genellikle değil, her zaman 5 tur oluyor. 5 turun sonunda işte son oyunda kim birinci olursa oyunu kazanmış oluyor da. Bura çok kalabalık oldu ya. Oyunun sesini kapattım ben bu arada. Bir dıngırı mıngırı çıngırı diye bir sesi var. Herhalde yani sesi olmaması rahatsız etmez sizi diye düşünüyorum. Açabiliriz gel şu elbisin. Oy oy. Böyle <laughs> langur lungur kıçımızı başımızı sallaya sallaya koşuyoruz burada böyle. Burası öbür parkurlara göre daha kolay parkur. İşte burada ne sıkıntı oluyor? Havada çarpışıyorsun. O kadar olsun artık. Oley hop. İşte final çizgisinin önünde bekleyip böyle milli tutmaya çalışan değişik arkadaşlar falan var böyle. Yani güzel oyun ya. Bayağı eğlenceli. Eğlenceli de bir bırakmadınız bir çıkayım ya. Böyle hebele hübele hebele hübele diye koşturuyorsunuz. Hoyt. Lan oğlum. Tamam bak, bak görüyor musunuz? Hemen çizginin orada bekliyorlar şey yapmak için. Gelsin de birilerini tutayım, gıcıklık yapayım falan diye. Şu an ayarlayamıyor muyum ya? Ayarlamam lazım sesini istesem. Üzücüymüş. Neyse bu oyun bitsin. Ondan sonra bir ayarlayayım ben sesini.
Ya arkada arabesk çalmıyor ya. Normal tıngırı mıngırı bir eğlenceli <laughs> müzik vardı. Gene dedim hani açayım, belki merak etmişsinizdir. Ve değişik değişik skinler var. Steam'de 38 lira şu an. 12 lira daha verip skinli mikinli böyle bir bundle'ını alabiliyorsunuz. 50 lira oluyor totalde. 50 liralık almak daha iyi bence. 10.000 oyun parası falan veriyor. Ya benim de çok umurumda değil skin'i mikini bilmem nesi ama 50 lira verip almaya değer bence. Yani 12 lira daha verin diye düşünüyorum ben şahsen. Bir de 70-80 liralık var, ona gerek yok. O abartı. Şimdi mesela ilk tur tamamladık. Bakalım ikinci tur tamamlayabileceğiz mi? Bu sefer 30 kişi geçebilecekmiş. Haydi bismillah. Şöyle yapınca isimler gözüküyor normalde ama isimlerde bir sıkıntı var. Herkese Fall Guy yazıyor. Normalde Steam'de nickiniz neyse o gözüküyor. Arkadaşlarınızla falan da oynayabiliyorsunuz böyle. Hani 60 kişi, 60 tane arkadaşınızı yani daha <laughs> davet edebilecekseniz edin de işte 4 kişiye kadar parti kurup girebiliyorsunuz. Hani avantajı oluyor? Bir şey olmuyor, öyle takılıyorsunuz işte. Kanka sen geçtin ben geçmedim falan filan muhabbeti oluyor. Hop şuradan geçeyim. Hop tamamdır, sıkıntı yok. Şu aradan geçince sıkıntı olmuyor diyecektim. Neyse geçtik. Burada şimdi sağ... Hay be, azıcık dikkat edelim keşke. Sağda solda gidilecek yerler var. Bir de ortadan gidilecek yer var. Ortadan gidebilmek şans gerektiriyor. Bayağı bak millet süpürülüyor şu an, orada görmüşsünüzdür. Hop ben de süpürüldüm. Nerede başlayacağız? Eyvah. Kötü yerde başladık. Bir daha deneyeceğim. Hoppa geçtim. Geçtim de kamera ne oluyor ha? Yani oyun bile geçmemi beklemiyor herhalde. Kamera sapıttı. Şuradan atlayabilirdik ama elemanlar sağ olsun tuttular beni. Hop tamam. Sülalemiz rahat artık. Bak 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 tiplere bak bak. <laughs> Dilenci gibi bekliyorlar orada. Ha gayret. Bu ne ya? Boxer'la geziyor. Atlarsın oradan, helal. Tanımıyorum ha, öylesine tutuyorum şu an kendisini. O 29, bu 30. Tamam bitti. Onun bağlantısı mı gitti la acaba? Ha. Böyle %50 kısımda diyor ya, top %50 diye. Hani 30 kişinin işte 15, ilk 15'inde olursanız işte %50'lik diliminde olmuş oluyorsunuz. Ne oluyor öyle olunca? Ödül mü veriyorlar? Fazladan experience falan filan, çok şey değil öyle. Bir de oyunun para birimi var. Kato mu mato mu öyle bir şey, öyle bir para birimi var. Güzel oluyor tabii yani. Birinci olursanız turlarda gene öyle ekstra experience falan var. İlk kez olduğun zaman Steam'de başarım geliyor. Ha mesela şu an takımlı mücadele. Değil mi? Aynen. Halkaların içinden geçeceğiz. <clears throat> En çok puanı sahip olan takım bir sonraki tura geçecek. Hayırlısı. Benim en sevmediğim modlardan biri bu. Abi kamera niye böyle yaptın ha? Çok kötü yerde başlamışız biz. Bazen 3 takım oluyor, bazen 4 oluyor. Bazen 2 takım oluyor. Değişiyor öyle. Yok mu bir halka girelim ya?
Şimdi genelde ikiden fazla takım varsa sonuncu takım eleniyor. Birinci ve ikinci takım bir sonraki tura geçiyor. Lan nereye düştü o ya? Ben böyle salak salak geziyorum şu an. Hiçbir faydam yok takımıma. Lan geçtik de geç. Şu an hiçbir faydam yok takımıma. Salak salak dolanıyorum öyle etrafta yani sırf. Boşa yer kaplıyorum şu an. Şuna yetişebileceğiz mi? Hop geçtim vallahi. İyi bari bir tane puan kazandırdım takımıma. Çok şükür. Aha geçemediler diyecektim. Biz eleneceğiz. Oha 26. He, sarı halkalar var. Onlardan geçerseniz 5 puan. Bizimkilerden biri geçti muhtemelen. O yüzden zınk diye 30'lara çıktık birden. Tutma lan. Tutma lan. Eşek. Bekleyeceğim ben burada herhalde. Hop. Hadi be. Heh. Ama neyse tamam, beklemeyeceğim, vazgeçtim. Yo yo, bizim sülalemiz rahat. Bazen kötü takım arkadaşları geliyor, kafayı yiyorsunuz. Bazen de böyle siz kötü oynadığınız zaman takım arkadaşlarınız kurtarabiliyor. Yani benim şu an hiçbir faydam yok takıma. Bir puan mı ne aldım yani. Azıcık da şans ya. Ne yapacaksınız? Şuradan geçeriz ama artık. Aa geçemedim. Bak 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 salaklığa bak bak. Şuradan geçsem oradan da geçemedim. Oradan da geçemeyeceğim. Güzel ya, bayağı iyi. <laughs> Sarılar gidici gibi duruyor. Aynen aynen, sarılar gitti artık, şey yok yani. Olasılık kalmadı, onlar vedalaşsınlar. Vallahi sadece bir tane halkadan geçebildim. Bundan da geçtim sayarım ben. <laughs> Tamam, şu an geçtik. Sarılar elendi. <coughs> Ay. İlk başta oynaması zor geliyor da ondan sonra alışıyorsunuz. <laughs> Değil mi? İlk başta soğuk geliyor, sonra alınıyor ya. Da zevkli ya, bayağı sardı beni ya. Ben 8-9 saat oynamışım. Kaç tane oyun oynamışım acaba o kadar? Yani çok uzun bir süre değil gibi geliyor ama yani baktığın zaman oyuna başka bir şey yok şu an. 3-4 gün önce çıktı zaten, daha yeni. Bayağı dedim böyle bir tur oynayayım bari. 4. turdayız şu an. Ha bu zor değil çok da bazen tutuyorlar sizi. Sıkıntı olabiliyor. İşte millet bazen birbirini aşağı düşürmeye çalışıyor falan. O biraz daha eğlenceli kılıyor oyun tabi. Ben de düşürüyorum bazen ama kendim de düşüyorum çoğunlukla. O kötü oluyor tabi. Şöyle R2 yaptığınız zaman hop diye yapışıyorsunuz. Bak bak yapışıyorum millete hop. Kanki gel seni selamlayayım hop. Nasılsın, iyisin inşallah.
Aa bak bazen nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama şu şeyin tepesine çıkıp oyunu bitirebiliyorlar yani şu şekilde. Heh. Galiba başlangıçta bir sıkıntı oluyor ya da bir şekilde çıkıyorlar, bilmiyorum artık. Gördüğünüz gibi şu eleman yaptığı gibi o tepeye çıkıp öyle rahat rahat milletin düşmemeye <laughs> çabalarını izleyebilirsiniz. Nasıl yapıyorlar ben de bilmiyorum ama onu düzeltirler muhtemelen. Yarın bir gün. Birileri şey yapmıştır yani, yazmıştır firmaya. Videosunu çekip falan var öyle yani. Oyun polisleri. Çok büyük bir sır çözdük gene falan diye böyle takılıyor onlar. Onlardan biri yollamıştır muhtemelen. Ne yapacaksın ya orada durup yani, sıkılırım ki orada, Allah Allah. Bak burada böyle hop bidik hop bidik. Eğlenebiliriz de yani, sıkıntı değil. Ama daha zorlaşmadan eğlenmeyeyim yani, o kadar da değil. Gerçi 3 kişi gitmiş, nasıl gittiyse. Bak kardeş tutma. Allah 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 geliyor. Çok geride durmamak lazım. Çok ileride durmamak lazım. Mesela biraz önce engele takıldım. Ama düşmeden toparlayabildim. Çok geride olmadığım için. Eğer çok uca giderseniz şurada mesela düşersiniz o zaman. Güzel. Tamam, burası birazcık can sıkabilir. Çok sıkışacağız burada. Okey. Sağa da geçebilirsek güzel. Şimdi sol. Sürekli tutuyorlar. Tutmasalar zaten sabaha kadar durursunuz bunun tepesinde de. Tamam. Bitti. Salak hala orada el sallıyor ya. Çıkmış en tepeye. İyi, son tura kaldık ya. Güzel oldu. Bakalım belki de birinci olurum. Kaç kişi gitti ki? Yani daha fazla da işte onlar direkt alt F4 çekip çıkmışlar herhalde. 9 kişi ha. Bakalım ne gelecek şimdi. Mesela finalde gelecek oyunlar belli. Finalde mesela ilk başta oynadığımız oyun gelmez. İşte dağın tepesine çıkma var. Bir de şey var. Heh, biraz önce geçti görüntüsü böyle. Neyse, görünce belki o gelir. Aynen buydu dediğim. Hexagon. Bastığınız zaman bu altıgen mi? Altıgenler yok oluyorlar. Hexagon, hexak neydi ya? Hexagonlar mı? Neyse işte yani. Altıgen diyelim biz. Şuradan direkt zıplayabilir miyim şöyle? Evet. Bu altıgenler yok oluyor. İşte böyle aşağı düşmemeye çalışıyorsunuz. Birkaç kademe var. Ben çok güzel düştüm. Bayağı iyi düştüm. Şöyle bilerek şuraları açacağım ki millet düşerse direkt laps diye öbür katmana gitsin. Şu an onlar daha yukarıda bak, takılıyorlar. Tamam, buralar temiz. İyi bari. Aa! Artık buraya geldikten sonra elensek de olur. Hani birinci olmasak da olur da. Çok zevkli geliyor bana. Hop. Sıkıntı yok. Bu çok kötü işte. Birden fazla katmanı düşünce böyle can sıkıcı oluyor. Yok, pek şansımız kalmadı gibi de olsun. Şöyle atla bakayım. Ya belli de olmaz. Şöyle şöyle gidersem. Değil mi? Buraları böyle bitire bitire.
Yanlış yere doğru girdim ama. Evet. Yine ben düştüm. Yok yok, hiç şansımız yok. Eyvah. Oralar açılmış iyice. O biraz sıkıntı şu an. İnşallah düşmeyiz. Şöyle yapacağım. Lan. Gelme buraya. Eyvah. Çok kötü bir hareket yaptım ben. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Aha. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Edemiyorum. Eyvah. Neyse izleyelim bari. Bakalım kim birinci olacak. Bu da gitti. Bu hileci, bu şey olmasın. Bu birinci olmasın. Düş lan. Oh. Kim oldu? Fall Guy 1800. <laughs> Bu isimlerin gitmesi kötü olmuş. Bu arkadaş birinci oldu bak. Oh, iyi oldu. Düştü pezevenk. <laughs> Tamam, artık çıkabiliriz bence. Hadi. Bu şekilde 5 turluk bir oyun. Yani kaç kişi kalırsa kalsın 5 tur. Onu da söylemiş olayım. Bayağı da bir XP'ni saldık tabii 5. tura kadar geldiğimiz için. Şu şeyleri de kısaca göstereyim. İşte buradan şekil mekil seçiyoruz. İşte ben bu rengi seçmişim. Pattern de işte üstümüzdeki desen böyle. Bunu seçmişim gene ben de. 100 bir tane var şimdilik. Gerisi açılacak. Level atladıkça hani seasonal bar olur ya böyle. Level atladıkça ödül alırsınız falan. Oradan açılacak. Burada DLC ile gelen 2-3 tane skin var. Bunlar da galiba şeyle geldi. İşte level atlayınca geldi. Lover'da pantolon. Bu şekilde ben böyle korsan korsan takılıyorum. Bunlar da oyunda ben biraz önce göstermedim de işte emote'lar yani bildiğiniz işte ne yapıyorsun ne ediyorsun falan. Çok kullanmıyorum yani pek. Onun haricinde şu kral tacını da gene az da olsa season, hatta onu da göstereyim. Heh, buydu bahsettiğim. Mesela 20 level olunca bir tane daha crown alacakmışım. Bu da böyle işte bir şeyler alıyorsunuz. Skin mikin vesaire ya da biraz önceki arkadaş gibi birinci olursanız bir tane kazanıyorsunuz bu crown'dan. Bu şekilde bir de şöyle bir para birim var Kudo diye. Eğer bahsettiğim 50 lira paket alırsanız 10.000 Kudo ile başlıyorsunuz. Bununla da gene buradan bir şeyler alınıyor. Mesela bu 5 crown'muş. Bunlar legendary skinler. İşte burada bir şeyler varmış. Ben şunu aldım bugün. Vesaire. Bu şekilde burası da ayarlarmış. Sesini açmaya gerek yok zaten, artık yeterli. 15 dakikalık video yeter ama ben bunu oynarım da. Yorumlarda yazarsınız oyunu oynama diye, öyle bir ayarlarız yani. <laughs> Tamam. İzlediğin için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz.